Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Happy Wheels oynayacağım. Ah, hayır, ses çok fazla. Ses çok fazla. Lan. Ses nerede? Sound of the... Heh, böyle yapıyor musunuz? Evet. Başlayalım buradan. Dede olacağım. Dede. Ah işte. Bu Space'te şeyi vardı. Evet, bakın bu. Uf. Lan yazık ya dede. Ben burada bir kere uçmuştum. Ya niye kontroller olmuyor? Bir dakika. Allah lan. Ya dede ne yapıyorsun? Dede, dede. Salak dede. Ya arkadaşım. Ya mal mısın sen arkadaşım? Çık şu sandalyeden. Oha! Of, götünde bir şey vardı. <laughs> Kötü değil herhalde ayağı. Aa, hadi aya aya. Şu arabaya tekrar nasıl bineceğim ben? Dın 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 dın. Af, berbat. Böyle yaptığınızda böyle arabadan çıkıyor. Böyle geri şey yaptı, nasıl biniyoruz bilmiyorum. Uf uf uf. Aman. Aa, bisiklet. Bu bisiklette e, çocuğu öldürebiliyorum. İşte. Ama bana bir şeyler oldu. <laughs> Ne oldu lan bana? Oğlum. Tövbe, uf, ne kan yağıyor lan. Arkadaşım çık. Çık. Arka, of. Of of of. İşte böyle. Hadi devam edelim. Lan ne oluyor? Lan lan uf. Ya devirdi beni. Uf kafası. Oğlum. Bana artistik taslıyorsun sen koltuk. Bir çekil. Lan koltuktan bir geçemiyorum. Hadi hadi. Ha. Ya arkadaşım. Ya. <laughs> Mal bu olan ya. <laughs> Hadi. Tek kolu kopuk. Ya. Of. <laughs> Ne yapıyorsun arkadaşım? Lan çıkamıyor. Oha. Nasıl çıkamaz? Sür. Ha, çıkacak. Aa! Arkadaşım yapma ya. Öf, salak. Lan ne oluyor? Oh, heh.
Uf, kafaya çarptık gibi. Hayır hayır hayır. İyi ki ölmedim. Aha öleceğim. Öleceğim dur. Kendi kendine gaza basıyor ya. Allah'ım ya. Arkadaşım niye kendi kendine çeviriyor? Ah kalktım. Kaçırma bunu hadi. Oğlum yürüsene hadi ya. Tek kolluyum diye bir şey. Oh, uf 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 kalk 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 çabuk kalk kalk lan kalk. Gerizekalı ya. Of. Bilmiyordum buranın böyle bir şey olacağını. O yüzden çarptım. Ama hadi. Hop burada kötü olacak. Uf uf uf. Uf. Hadi hadi. Hayır. İşte burada uf. Buradan tek dede geçiyor. Ee, bu ne lan? Hop. Allah. Of. Aha! Uf! O neydi lan öyle? Uuu. <laughs> Adam daha ölmedim. Hadi yürü. Uf, benim üstüme oturdular yemin ediyorum. Aynen böyle. Hayır! Hayır. Oh! Bitirdim. Uf. Oh. Aha. Aha bu olmasaydı ya. Ee, ben bunu geçmiştim galiba. Yok geçememiştim. Çok Allah çocuğu attık. <laughs> Of ya niye gitmiyor? Ya. <laughs> Gerizekalı ya öldü. Hmm, çocuksuz gidemiyor. Bakın bakın. Of. Aa! Hayır. <laughs> Of her yer kan oldu ya. <laughs> Çocuk öldü. Ay. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben bir dakika. Mola.
Evet, geri geldim. <clears throat> Arkadaş aradı da. Arama dedim, daha aramayacak. Ha, bir daha öyle bir şey olmayacak. <clears throat> Şimdi böyle basınca böyle hop diye böyle tuttum dedi ya. Ne yapıyorsun çocuk ya? Çocuk seni atacağım. Çocuğu, ha, çocuğa geçtim şu an. Çocuk, çocuk çok mutlu. Çocuk taklalar atıyor. Yes! Babasının yanına geldi. Çocuk bisiklet sürebiliyor mu ki? Ağlıyor. Aa, çıldırıyor. Aa! Babasının beynini tekmeliyor. <laughs> Come on. Aa, bakın şimdi bakın. Aa, tuttum dedi. Aa, dedi tuttum. Uf, uf. O neydi öyle? Burası çok zor ya. Çıkalım buradan. Bu ne? Evet, gidelim. Bam bam çıkacak, bam çıkacak. Of. Oluyor lan. Oha. Uf. O neydi lan öyle? Oğlum bize ne oldu lan? <laughs> Oo. Oğlum bu pompaladıkça ölüyor lan. Vallahi bak. <laughs> Vur! Uf, ayaklarından vurdu. Oha, bizim de ayağımız kırıldı. Oha ya, olan bize oluyor ya. Al. İyi çaktı lan. Oğlum niye kıpırdamıyoruz? Ayağımız kopuyor ya. Zıpla ya. Allah Allah. Hada. Of. Dur dur dur. Onu bir de kafasına sıkacağım. Oha, ne oldu? Of, kafasına girdi yemin ediyorum. Hada. Personel öl. Niye ölmedi? Personel öl. Lan. Of. Ne oldu lan öyle? Oha. Uhu, shotgun. O geri de gidemiyorum. Oğlum ya. Ayağım takıldı oraya. Ah, gittim. Evet. Buna geçelim. Ah. Hangisi alalım? Ah bu. Oh, oha. Çocuk in. Çocuk sen in. İn in. Çocuk in bak. Çocuk in diyorum. İnsene. Çocuk. Oğlum araba gitti ya. Burada o zaman bunu alacağız. Evet. Böyle yapacağız ki böyle arkaya gidelim. Bada. Girelim içine. Oh. Oha. İha, yatalım, keyfini çıkaralım. Oh. Oh, uf, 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 uf. Ne oluyoruz lan? Ne oluyoruz lan? Ne oluyoruz lan? Ne oluyoruz? Lan öldüm lan, lan öldüm. Ölmedim galiba. Öldüm mü? Hayır, yaşıyorum ama hayır, öleceğim. Aa!
Oha bitirdim. Yeah. Yeah. Hadi geçelim. Bu. Oley, iyi ki bunu almışım. Bak şurada. Bu. Uf. Anam. Tövbe tövbe. Kafam nasıl girdi? <laughs> Hani elle ayağı kopunca ölmüyor da böyle girince ölüyor ya. Allah niye çıktık lan? Devam. Bir daha o mayınlara gelmeyin lütfen. Yık. Yavaş. Oo yavaş dostum, ne yapıyorsun ya? Allah Allah, beni değerlendiriyor. Ya oha, belim kırıldı, ayağım kırıldı. Yavaş, yemin ediyorum yavaş. Hadi lan sen de yapacaksan. Ya. <laughs> Salak bu, yemin ediyorum mal ya. Öleceğim ya, kesin öleceğim. Devril koçum. Of. Uf. Hayır. Aha kaldık burada. Yok kalmadık. Hadi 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 hadi. Kırıldı. Of. Of kırıldı. Uf elim de kırıldı. <laughs> Elim koptu. Of, hadi bitiriyorum. Hadi. Hadi. Pes dostu. Yürü. Hadi lan. <laughs> Ya sonunda kalamam. Oh hadi lan yürü. Hadi dostum zorla hadi. Olmadı. Bada bada bada. Yık dost. Yavaş yavaş gözünü seveyim yavaş yavaş ya yavaş. Hayvan oğlu hayvan ya. Lan oğlum sen de şuraya bir çıkamıyorsun ya. Yavaş dostum yavaş dur. Ha şöyle. Bir yerim ayak iki ayağım da kırıldı, sürükleniyor şu an. Ölme ölme. Oba. Kırıldı hop kırıldı hop. Uf. Ah, ayaklarımın üstüne oturdum. <laughs> Ayağımın teki koptu. Şu da kopsa oh. Aa hayır niye koptu? Dur, aa sürebiliyorum. Oley. Yes. Ben de süremiyorum sandım. Evet. Oh bu bu ne? Aha. Abi mombo. Ping. Atla çocuk. İlk sen atlayacaksın. Oya. Uf. Çocuğu nereye attık? Çocuk pervaneye girdi herhalde. Uf. Yes. Da, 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 da.
Of, çocuğun üstünden geçti. Oğlum hadi ya, ama sen de süremiyorsun. Lan. Oha! Ne oluyor lan? E, bu ses gürültü ne derseniz e, biraz inşaat var yanımızda ondan. Evimizin yanında inşaat var. Çok ses çıkıyor. Sabah uyuyan uyutmuyorlar yemin ediyorum. Allah. Çık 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 çık. Geç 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 geç. Hiç uğraşamam vallahi. Ha. Snowy Mountain. Bu ne lan? Oha. Gel. Vur kafama vur. Vur. Sen de öldür beni. Ayaklarım kopsun da şuradan bir çıkayım. Bırak lan şunu. Ha, lan oğlum. Ha, help me. Help me. Tut onu. Tut. Tuttun mu? Tut. Ah, çek. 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 Vur kafama vur. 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 Vur kafama. Lan vursana lan kafama. Vur lan. Vur. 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 Şimdi ilk öncelikle şuna tutunacağız herhalde. Dediğim gibi. <laughs> Za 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 za. Za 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 za. Lan lan lan. Ya yanlışlıkla bıraktım. Sürünüyorsun. Hayır, ben gitmek istemiyorum oraya. Hayır. Oha. Aa, tut bak. Buradan böyle gelirken tut. Ulan. Ulan senin yapacağın işi. Ulan. Tut. Lan oğlum. Tut şunu. Götür beni buralardan. Ne güzeldir benim günüm, benim günüm, benim günüm. Burada bırakacağız. Lan niye bıraktık? Allah. Da da da. Beni ez. Ezebilirse. O. Ezemez ki. Ezemez ki. Ezemedi ki. Of, ezdi lan. Son anda ezdim lan. Elimi kaldırdım, tuttum. Götür beni buralardan. Götür. Ayaklarım kıpırdıyor. Aa, depiniyorum. Aa.
Hadi arkadaşım götüreceksen götür. Kop, of, elimi çarptım. Elim koparsa tutunamam. Hayır. Burada bırakmıyoruz. Kesin o, kesin o, kesin o. O kesin, o kesin, o kesin. O kesin de, o kesin de burada bırakıyoruz mecbur. Sonra buraya gidiyoruz. Sonra tabii ki de ölüm. <laughs> O nasıl bir duruştur ya? Ay! Oh! Gelme, gelme. Ben yaşıyorum. Come on, come on. Kalk. Kalk. Ah, şükür. Oha! Oha! Tut, tut, tut. <laughs> Lan onu. <laughs> Lan gidiyor. Küçük bir bebek varmış. Hayır gitme. Dur şurada ya. Ya oğlum, durmayı bilmez misin? Şöyle giderken tutunu vereyim. <laughs> Lan oğlum öleceğim. Oh! Ay, tut tut lan şunu. Lan tut. Tuttum. Uf, havada döndüm. Tutamadım. Getir yeni şuraya ya. Ben böyle tutarım. <laughs> Kafanı gözünü yararım. Oh! Bıda bıda. Yürü yürü yürü. Tut. Lan tut sana gerizekalı, tut. Tut. Gitti işte. Şunu tutacağım. Bıda. Nasıl kalkıyoruz ayağa ya? Hadi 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 çek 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 çek. Bak şimdi şey gelecek. O şey neyse o şey. Ondan gelecekti. Elimi tutuyor mu elim? Oha, orayı tuttum. Hey! Bak! Uf! Mükemmel bir yakalayış. Hadi gidelim lan, hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Böyle bir finish çizgisine götür dostum. <laughs> İşte ben en iyisini ben yaparım. Hala ölmedim ha, çok güzel. <laughs> Uykum geldi ya. Tövbe. Saat daha beş.
Ya amcalar çok ses çıkarıyorsunuz ya. Şurada bırakmasa ama bırakmak zorundayız. Herhalde ee, bunu ittireceğiz. Sonra hoda takla atacağız. Hoda tut. Lan tut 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 tut. Onu tutacaktım. Kafam sıkıştı ya. Kafam sıkıştı. Dın dın dın. Kafamı buradan nasıl çıkaracağım? Help me. Çık şu manttan. Evet. Bu neymiş? Ay ya. Allah! Sen beni öldüremeyecektin. Dur, sen beni öldüremezsin. Ay! Ah! Seni var ya. Oo, mükemmel. Ayağım da koptu. O da mükemmel. Hada! Hada! Lan zıpla! Tut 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 tut! Çok kötü çakılıyor. <laughs> Boom. Hadi. Ah dur yavaş. Hop yavaş dedik ya. Hay gerizekalı vay. Zıpla. Dur bakalım bu ne yapıyor? Gel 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 gel. Çarp şuna bir arkadan. Şöyle bir çarp. Sıkıştır oraya bunu. Oha. <laughs> Oha. Adam delirdi. Adam delirdi, kaçın. Bombalama. Oha ölmedim. Güzel. <laughs> Kalkamam ki. Oraya kadar gitmeliyim. Hadi hadi sen de bana gel. Hadi hadi. Ben sana gelemiyorum. Ben ayağımla çekiyorum kendimi. Ey dostum. Ay ay. Aman seninle mi uğraşacağım? Geçerim valla. Allah bunu da alırım. Allah abi ne yaptın? Hayvan mısın abi sen? Hayvan ya. Abi bu ne ya? Abi at yemiş ya. Abi ne oluyor? Oha bu ne ya? Adamın midesi ne kadar kötü bir şey. Yavaş dostum yavaş, dur dur dur. Burada öleceğiz, dur ya. Ayaklarım olmadan gidemem. Ellerim olmadan asla. At da öldürüyor beni. <laughs> Geliyor arkadan. Uf! Vur arkadan lan. <laughs> Yavaş vur. Bir daha vur lan. Eşek. Lan girdim, götüm girdi. Aa, olmadı bak şimdi. Hada! Uf! Bekliyorum. Hada! Uf! Çok kötü bir de. Aca! Uy.
O ses neydi ya? Tövbe tövbe. Uf! Uf! Dur dur. Şöyle bir gel. Şöyle gözüm. Kaskımı nasıl çıkarırsın? Ay, lan, lan. Acaba aşağıda ne var? Oya, oha. Uf, o yavaş dostum ya. Ne yapıyorsun? Uf. <laughs> Oha ya. An. Kafamı yedi. O, oha. Un, oh. <laughs> Arkadaş böyle yapınca olmuyor ya. Böyle yok. Oraya da biz de bir diş gibi girdik. <laughs> Arkadaşlar benim bir molaya ihtiyacım var. Ya da videoyu burada bitir, bir, bitirelim arkadaşlar. Başka bir Happy Wheels videosunda tekrar görüşmek üzere. Bay bay. Herkese selamlarım.